Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yasemin Eyşi. Excel eğitim videolarımda ikinci dersimizdeyiz. Birinci dersimizde Excel arayüzünü anlatmıştım. Bu dersimde de giriş sekmesindeki düğmelerle devam edeceğiz. Yazı tipi grubu düğmeleri, yazı biçimini değiştirme, kenarlıkları özelleştirme düğmesini göreceğiz. Hizalama grubunda hücreniz içerisinde verilerinizin hizalanması, yönlendirmesi, metni kaydır düğmesi, birleştir ve ortala düğmelerini anlatacağım. Şimdi verilerimi yazdım fakat Excel bunu tablo olarak görmüyor. Baskı ön izleme yaptığımızda da hani çıktı aldığımda da bu şekilde göreceğim. Yani sayfamızda da bir tablo görüntüsü olmadığını daha net görebiliyoruz. Tekrar geri döndüm. Verilerimi seçili hale getirdim. Öncelikle kenarlıklar düğmesinden tüm kenarlıklar dediğimizde kenarlıklarını özelleştirmiş oluyoruz. Evet, tekrar seçili hale getirdim. Aynı düğmeden kenarlıklarınızın çizgi stilini şöyle seçelim. Farklı bir kalın stil seçelim. Buradan tekrar geliyorum. Çizgi rengini şöyle lacivert yapalım. Ve tüm kenarlıklar diyerek seçili olan stil ve rengi tablonuzun kenarlıkları olarak uygulayabilirsiniz. Bu şekilde değiştirebiliriz. Sütun başlıklarını seçili hale getiriyorum. Bunlarda da yazı tipini değiştirme. Yine yazı tipi düğmesiyle yazı tipimizi değiştirelim. Şöyle. Yazı boyutunu artırma işlemleri. Evet, buradan yapabilirsiniz. 14 olarak değiştirelim. Yazı tipi boyutu düğmesinden. Evet, tekrar seçili haldeyken yazı boyutunu artırma düğmesi ya da azaltma düğmesiyle yazı boyutunu artırıp azaltabilirsiniz. Bu iki düğmeyle de. Yazıyı kalınlaştırma, kalın düğmesi, italik yazma, hafif eğik yazacak italik düğmesiyle veya altı çizili olarak da biçim değişikliği yapabilirsiniz burada. Tekrar seçili hale getirip aynı düğmeyle de iptal edebiliriz. Bu tabloyu seçili hale getiriyorum. Şu çizgi stilini ben eski haline geri döndürmek istiyorum. Çizgi rengini de siyah yapalım tekrardan. Buna tüm kenarlıklar diyelim. Bunu değiştirelim. Bu şekilde kalsın. Biraz daha sade. Yine A1'den E1'e kadar verilerimi seçtim. Dolgu rengini değiştirelim. Arka plan rengi. Şöyle sarı olsun.
Evet. Ve seçili hale getirip tekrar başlıklarımı yazı renginde değiştirebilirim buradan. Evet. Yazı tipi grubu düğmeleri bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hizalama grubu düğmelerinde de satırı rakamların arasından şöyle genişletiyorum. 1 ile 2 arasındaki çizgiden. Sütunları da yine harflerin arasındaki çizgilerden genişletiyordunuz. Tümünü aynı oranda genişletmek için harflerden seçili hale getiriyorum. Şöyle arasındaki çizgi, herhangi bir tanesinin arasındaki çizgiden genişliğini artırıyorum. Bu şekilde biraz daha daraltabilirsiniz. Evet, hepsi aynı oranda genişlemiş oldu. Satırı biraz daha genişleteceğim. Tamamdır. A1'den E1'e kadar seçili hale getirdim. Üste hizala, yazıyı üste hizalayacak. Ortala, alta hizala diyebilirsiniz. Bu da yine yatay olarak sola hizala, ortala, sağ hizala diyerek de hizalamanızı değiştirebilirsiniz. Hücrenin tam ortasında yazsın istiyorsam yazılarım. Ortala, buradan da ortala diyerek verilerimi hücrenin tam ortasında yazdırabiliriz. Şimdi yine verilerim seçili halde yönlendirme düğmesiyle, yani bu işlemleri tabii ki hangi aralığı seçersek onun üzerinde uygulamış olacağız. Ben sütun başlıklarını seçili hale getirerek yapıyorum. Yönlendirmeden metni yukarı döndür. Şöyle satırı biraz daha genişletelim, yazıları tam olarak görelim. Tekrar yönlendirme düğmesi, metni aşağı döndür. Veya saat yönüne ters açı diyelim. Bu şekilde yönlendirmelerini de değiştirebilirsiniz. Veya ilk haline geri döndürmek için tekrar aynı düğmeden hücre hizalamasını biçimlendir diyebiliriz. Hücreleri biçimlendir penceresinde yönlendirme seçeneğini yine göreceksiniz. 45 derece olarak görülüyor. Bunu 0 olarak değiştiriyorum. Tamam dedim. Evet, yönlendirmemizi ilk haline geri döndürdük. Sıfırlamış olduk. Yine bu verileri seçtim. Biraz daha genişlettim. Ya da sadece şurada uygulayalım. Mesela sıra no sola hizalı olsun. Girinti artır dediğinizde karakter karakter sağa doğru yanaştığını göreceksiniz. Ya da girinti azalt diyerek de sol tarafa, sol kenar çizgisine yakınlaştığını göreceksiniz. Bu düğmeleri de yani hücre içerisinde hizalama için kullanabilirsiniz.
Hücre kenarlığından uzaklaştır, yakınlaştırma düğmeleri. Bunlar da kullanılabilir. Tekrar ortala diyorum. Şöyle değiştirdim. Şimdi metni kaydır düğmesi için şuraya büyük harflerle yazalım. Telefon numarası yazacağım. Tamamdır. Yazımız tam olarak sığmadı. F1'i seçili hale getirdim. Metni kaydır düğmesini tıkladım. Evet. Yazıyı alta kaydırdı. Fakat iki kelime alt alta yazılsın istiyorsam sadece. Sütunu biraz daha genişletiyorum. Yazılar sığacak şekilde telefon ve numarası kelimesi alt alta yazılmış oldu. Bunun bir başka yolu buraya telefon yazıp Alt Enter tuşlarıyla da numarası yazarsanız klavye kısa yollarında kullanarak metni kaydırma yapabilirsiniz. Biraz daha genişlettim. Alt Enter tuşu. İlk kelimeyi yazdıktan sonra Alt Enter dedim ve numarasını yazdım. Bu da bir başka yol. Evet, şurayı siliyorum. Sağ tuş sil dedim. Mesela buradaki kenarlık biçimlendirmesini burayı seçili hale getirdim. Hani kenarlık biçimlendirmesini sağ tarafa da uygulayalım. Uygulamak istiyoruz diyelim. Burayı seçtikten sonra hangi biçimlendirme işlemi uygulanmışsa bunun için biçim boyacısını tıklayabilirsiniz. Hani tekrar kenarlıklar düğmesiyle uğraşmamak için burayı tekrardan şöyle seçebiliriz. Hani yazı biçimde dahil tüm biçimlendirmeleri aynen olduğu gibi kopyalayacak. Mesela bunun için başka bir örnek verelim. Şuraya adres yazalım. Tamam. Yazdığım bu verinin bu sütun başlıklarında verdiğim stile dönüşmesini istiyorum. Herhangi bir tanesini seçtim. Biçim boyacısını tıkladım ve B12 hücresindeki adres yazısı üzerine tıkladım. Seçili olan hücrenin biçimini tıkladığım hücre içerisine kopyalamış olduk. Yani biçim kopyalaması yapabilirsiniz. Biçim boyacısıyla çok pratik olur işlemleriniz. Tekrardan tek tek uğraşmazsınız biçimlendirme için. Bunu da kullanabilirsiniz. Şöyle siliyorum bunu da. Burada birleştir ve ortala düğmemiz kaldı. Onu da anlatalım. Mesela tablomuza bir başlık vereceğiz. Birin üzerinde sağ tuş yaptım satır eklemek için.
Ekle dedim. Üst tarafa satır ekledi. A1'den F1'e kadar seçili hale getirdim hücrelerimi. Arasındaki çizgiler kaldırılsın istiyorum. Tek bir hücre haline dönüşsün ve biz buraya ortalı bir şekilde tablo başlığımızı yazalım. A1'den F1'e kadar seçtikten sonra birleştir ve ortala diyorsunuz. Evet, tek bir hücreye dönüştürmüş olduk tablomuzu. Buraya da istediğiniz gibi başlığınızı yazabilirsiniz. Kayıt formu diyelim. Evet. Burayı tam ortalı yazsın. Yazı boyutunu artıralım. Yazıyı kalınlaştıralım. Arka plan rengini de değiştirelim. Şöyle. Evet, tek bir hücre haline dönüştürmüş olduk. Birleştir ve ortalayla. Şimdi son olarak da pano grubundaki kes, kopyala, yapıştır düğmelerinden bahsedip dersimizi o şekilde bitirelim arkadaşlar. Mesela buradaki verileri nerede? Adları alabiliriz. Evet. Adları seçili hale getirdim. Sevinç'ten Nuray'a kadar seçili hale getiriyorum. Kopyala düğmesi ya da kes düğmesini kullanalım önce. Kes diyorum. Başka bir hücreye geldik. Şuraya bu verileri taşımak istiyorum. Yapıştır dediniz. Evet. Kesi kullandığım için verileri buradan B sütunundan H sütununa taşımış oldum. Tekrar bunun hani bir başka yolunu kullanalım. Kes yapıştırın klavye kısa yolları Ctrl X, Ctrl V, Ctrl X keser, Ctrl V yapıştırma işlemi yapar. Ctrl X diyelim. B3'ü tıklayalım. Ctrl V tuşlarıyla da buraya yapıştıralım. Bu da klavye kısa yol tuşları arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Veya yine üçüncü bir yol. Seçili hale getirdim. Şöyle kenarlık çizgisinden dört yönlü oku görüyorsunuz. Tutup istediğiniz yere sürükleyebilirsiniz. Bu şekilde şöyle nerede bırakırsam verilerimi oraya taşıyacak. Tekrardan kenarlık çizgisinden tutup dört yönlü oku gördükten sonra sürükleme işlemiyle eski yerine taşıyabiliriz. Seçtim yine verilerimi. Maaş bilgilerini seçili hale getirdim. Kopyala dedim. Kopyaladı. Başka bir hücreye şuraya tıkladık. Evet, yapıştır dedim. Verileri kopyalamış olduk. Bunun klavye kısa yol tuşları. Şimdi sileceğim bunu.
Evet, seçili hale getiriyorum tekrar verilerimi. Ctrl C diyorum. İstediğim bir hücreye geliyorum. Ctrl V diyorum ve aynı şekilde seçili olan verileri kopyalamış oluyorum. Kopyala, yapıştır. Ctrl C, Ctrl V. Bunun başka bir yolu, üçüncü bir yoluysa seçili hale getirdikten sonra kontrol tuşuna basılı tutuyorsunuz. Kenarlık çizgisine gelerek şurada elim kontrol tuşunda sürükleme işlemiyle kopyasını oluşturabilirsiniz. Tekrar seçili hale getirdim. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Kenarlık çizgisi üzerine geliyorum. Şu istediğimiz yere bırakabiliriz veriyi. Elimi kontrol tuşundan çektim. Bu şekilde de kopyalama yapabilirsiniz. Hangisi kolayımıza geliyorsa onu kullanabiliriz. İşlerimizi kolaylaştırmak için. Tekrar şurayı siliyorum. Tamamdır. Burada biçim boyacısını da kullanmış olduk. Evet, giriş sekmesindeki pano grubu, yazı tipi grubu ve hizalama grubu düğmelerini anlattık arkadaşlar. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.